Hepinize merhabalar. Çok uzun zamandan sonra yeniden bu kanalda birlikteyiz. Biz 2,5-3 aydır yaklaşık, tam 3 ay olmasa da evimize gidemiyoruz.
Tam 3 ay oldu.
Tam 3 ay olmuş. <laughs> Evimize gidemiyoruz. Gitmediğimiz için de sizlerle video paylaşamadık. Bu gitmediğimiz süreç içerisinde yeniden yağmurlar yağdı. En sonki videoda görmüştünüz zaten. Ev bayağı hasar almıştı. Onun üzerine katarak devam etmiş. Çatıdan çatı akması, işte boyaların kalkması vesaire. Son halini bilmiyoruz. Yaz dönemini bekledik tamir edilmesi için evin. Çünkü yağmurlar devam edecek zaten. Şimdi gideceğiz. Arabanın içi her zamanki gibi ağzına kadar dolu. Eve götüreceğimiz bazı şeyler var. Onları götüreceğiz, yerleştireceğiz. Evi güzelce bir temizleyeceğiz. Ondan sonra da bir hafta sonu tatilini hak ettiğimizi düşünüyorum artık aylar sonra. Hava da güzel olacak inşallah.
O hafta sonu bu hafta sonu değil. <laughs>
<laughs> Tabii gündüz çünkü yine çok ciddi yorgunluk ve temizlikle geçecek ama evimiz küçük olduğu için bence bir saatte hallederiz diye düşünüyorum. Bilin bakalım ne oldu? Açıklamak ister misin?
Tümay anahtarı hep unut.
Asla ben unutmadım. Mustafa Kemal anahtarı evde unuttu. Ve biz yolun yarısından geri dönüyoruz. Aliağa'dan geri dönüyoruz Manisa'ya. Kısmet. Çilingir'i aradık. Çilingir sadece ne söyledi Çilingir?
Sadece açma ücreti 600. Kilidi de değiştirsem artı 500 TL para isterim dedi.
1100 TL gibi bir giderimiz olacaktı.
Geri dönüş mesafesi 150 lira fazladan para yaktıracak bize.
Biz de geri dönelim dedik.
Hadi 200 olsun.
Aynen, tabii zamanımız da gidecek bayağı bir. Yaklaşık 2 saat sonra falan.
Yani bir saat ekledik yolumuza.
2,5 saat sonra anca varacağız bence Dikili'ye biz şu anda bu saatten 2,5 saat sonra Dikili'ye varacağız gibi görünüyor.
Evet.
Harika başladık güne ya. Mükemmel yani. Ayaz'cığım yapma anneciğim. Bakalım günün devamı nasıl gidecek? İşleri de yetiştiremeyiz biz bu şeyle. Kahvaltı da yapmadık hala. Hayırlısı var, kahvaltımızı yapalım.
Trafik karıştı.
Manisa'ya girdik. Şaka gibi gerçekten Aliağa'dan geri döndük ya.
Şakrandaydık neredeyse gerçekten. Saat 12:20 geçiyor. 12'de Dikili'de olacaktık. Oradan hesap edebilirsiniz ne kadar vakit kaybettiğimizi ama yani artık şey diyoruz, belki de bu saatte Manisa'da olmamız gerekiyordu. O saatte Dikili'de olmamız gerekiyordu falan diye kendimizi avutuyoruz şu an.
Bir bit yeniği arıyoruz. <laughs> Bir bahane olsun.
Anne.
Efendim?
Belki de unutkanlığınızın bedelini ödüyorsunuz.
Anne dayadı.
İyi yani.
Evde kalmış anahtar.
O daha yüksek ihtimal.
Alacağız anahtarı, tekrar geri de döneceğiz annem, yola çıkacağız tekrar. Bu sefer arabayı anne kullanacak. Baba yoruldu. Şaka mı bu? Gerçekten elinde anahtar yok.
Ya gerçekten normal değilsiniz.
Buradaki evin anahtarını da bulamıyoruz dostlar.
İyi misiniz, nesiniz ya?
Annem şu an bize çok sinirlendi.
Yok.
Nasıl yok? Yok mu? Buldun mu?
Hı?
Allah'ım inanılmaz.
At onları çantana Tüba. Şimdi gene indiğinizde ararsın. Koysun buraya.
Unutulmayacak bir gün. Evet, sanki güne yeni başlıyormuşuz gibi. Her şey sanki şu an başlamış gibi. Enerjimizi yeniden fullleyip yola koyulduk.
Şimdi de.
1,5 saat sonra en fazla İnşallah Dikili'de olacağız. <laughs> Sanki şu anda çıkmışız gibi. Tekrar herkese merhaba diyoruz. Ayaz'ın hiç susmadığı bir yolculuk bizi bekliyor. Umarım öğle uykusunu yapar. Saat 12:37. Anahtarımızı geldik evden aldık. Şimdi tekrardan yola koyuluyoruz.
Bu çilingir ücretleri bu kadar yüksek olmasaydı dönmeyebilirdik <laughs> belki de.
Evet, buradan çilingircilere sesleniyorum.
<laughs>
İnsanları mağdur ediyorsunuz. Bu kadar fazla kilit parası olmaz kardeşim. Günah değil mi? Zaten insanların morali bozuluyor. Evime giremeyeceğim korkusu oluyor. Bir de çilingir derdi. Yapmayın bu kadar pahalı.
Saatler sonra nihayet köye ayak basabildik. Burada şu an hava çok güzel. O yüzden keyfim yerinde. Alışveriş yapmak için indik şimdi. Mustafa Kemal'i bekliyorum. Onu gönderdim alışveriş yapması için. Çok güzel. Ama ikimizin de içinde aynı korku. Acaba ev ne durumda korkusu. Bakalım gidince göreceğiz. Of, otlara bak.
İşte o biçkiden almamız lazım bizim.
Geldik. Baba kapıyı açıyor. Baba oradan kapıyı açıyor. İçeri girecek araba.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Sen söyleyeceksin.
Dino, do, dino, do, da, di, sin, bu, da,
Ay ne güzel oldu.
Aa, gerçekten öyle. Ver anneciğim eline. Bu otlar ne olmuş böyle ya? Gel bebeğim, gel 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 çabuk. Çabuk gel yanıma. Elini ver. Ver anneye elini.
Ah, çiçek yapıyor çiçekler beni.
Gıdıklıyor mu senin çiçekler? Oo, burası ne olmuş? Otlara bakın.
Bak bak Tunay.
Aa!
Çok büyümüşler.
Çok böyle.
İçlerinde ama.
Evet.
Şey bir bıçak varsa bak ben Arap saçı da buldum.
Evin arkasında deli gibi var anne.
Ayaz yaklaşma.
Kapıyı bir açsanız
Açayım bir dakika.
Açalım hemen.
bir bıçakla keselim o otları.
Bunlar da tutmuş ama çok ot olmuş her taraf.
Onlar artık geline geline temizlenecek.
Merhaba Sarı. Sen hala burada mısın?
Allah'ım sen bizi üzme.
Üzecek canım.
Oo! Gitmiş orası.
Çökmüş mü?
Çökmüş. Patlamış resmen. Oh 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 oh. İçerideki neme bak, rutubete. Buraya kadar akmış. Ama dedim işte şurada suyu tutuyor ya. Oradan küt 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 alıyor içeriye.
Ayaz'cığım gel. Of gerçekten.
Neme bak. Öf.
Oradan bir bıçak versene bana.
Aşağıya çökmüş hakikaten.
Ha? Dur anne sen.
Aşağıya çökmüş.
Beton var değil mi yukarının altında mı?
Var.
<laughs> İyi bari üstümüze çökmez yani.
Çöker.
Beton da mı çöker?
Hayır, bu çöker.
Tamam, o çöker. Koltukların arkası falan her yer gitmiş.
Koltuğu biraz ön çek.
Ne o durumda?
<gasps>
Çekil bakayım. Oo!
Baştan inşaat yapacağız resmen.
Sen mi açtın balkonu?
İçerisi acayip rutubet kokuyor.
Ama o şey zaten hani kaç aydır havasız da.
Bundan da
Sen sinekliğini çek gene aşkım.
burayı komple sökeceğim. Şurayı bak. Şu. Şu komple sökülecek.
Yukarıda bir şey var mı?
Yok, yukarıda bir şey yoktur.
Bakalım, hiç belli olmaz.
Bak tek sebebi orası bak. Ben başka bir yer görmüyorum onun için.
Yukarıda da yine çatlaklar var ama.
Şöyle.
Şurası yürümüş.
O sürekli kusuyor.
Şu köşe.
O köşe vardı zaten. Baksana hala su var orada. Ah. Heh.
Dur.
Burası halletti burayı.
Yerler de ıslanmış. Muhtemelen buradan iyice damladı aşağıya doğru. Bayağı içeriye su aldı. Gerçekten durum bayağı kötü ya. Allah. Moral olarak tamamen çöktük.
Hadi gidelim.
Yavaş annem, ayağını açacak. Suya sakın girme. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Aa bak daha sütle
Bak şimdi bak.
Çok
besleniyorlarmış.
Tabii.
güzeller.
Ne? Gel gel Utku gel.
Ayaz baksana.
Ay ne yapacaksınız bunları büyüyünce?
Kestiremeyeceğim ben, kıyamam.
Ay işte onu diyorum.
Sakın. <laughs>
Aa, koç olsunlar işte.
O çok fena bir duygu.
Sakın.
Kızlar doğuracak zaten. Bir tek şu oğlan çıktı ev cüceleri.
Ha. Ay çok güzeller.
O da koç olacakmış güya.
Ya sev anneciğim.
Merhaba onu. Gel sev sev sev.
Sevebilirsin. Hiçbir şey yapmazlar. Hiç korkma.
Ama hiçbir şey yapma.
Gel.
Gel. Gel buraya gel.
Gel.
Korktun mu Ayaz?
Annesini arıyor bak.
Annesi içeride.
Annesi orada.
Ayaz gördün mü?
Ha. Ah canlarım benim.
Bunu sosyalleştirmek için o iki kardeşi aldık. Bu tek başına evde duruyordu.
Ha.
Kasada olmuyor öyle evin önünde.
Evet.
Dedik alışsınlar.
Gel.
Hı hı.
Biraz burada yaşayacak. Hayatı bu.
Evet. Onlara göre çok güzel bir hayat.
Evet.
Onlara göre güzel hayat.
Çok güzel olmuş Musti.
Zımpara yapacağım daha. Babacığım çok yaklaşma.
Sehpa mı olacak?
Şimdi buralı köşeleri biraz alayım da.
Orta sehpa olur ya gayet. <laughs> Minicik bir orta sehpa olabilir o.
Zımpara yapacağız buraları. Birazcık asimetrik oldu.
Bakayım.
Neydi bu aslında?
Ya kare miydi bu?
Kareydi. Dikdörtgen de bayağı kesti.
Dikdörtgendi. Dikdörtgen de kalabilirdi bu arada.
Ama çok şekilsizdi yani, bir tarafı uzun bir tarafı dardı. Bu şekilde biraz daha zımparalayacağım bunu. Sonra bir kahverengi.
Of of. Buradaki ahşaplar kalıyor galiba.
Onları bırakıyorum burada. Bunu anneme alacaktık.
Bu hafta hayalimiz aslında gerçekten güzel bir hafta sonu geçirmekti. Alışverişimizi yaptık, her şeyi ayarladık. Hava da çok güzeldi. Keyifli vakit geçirecektik ama kısmet değilmiş. Aslında zaten kötü şeylerle karşılaşacağımızı biliyorduk ama kalınmayacak kadar kötü olduğunu bilmiyorduk. Diğer evimize gittik, orayı birazcık temizleyelim diye ama tabii bu evi böyle görünce biliyorsunuz yolda da zaten aksilikler yaşadık, anahtarımızı unutmuştuk, geri döndük, geç geldik. O saatten sonra da artık temizlik yapmak da canımız istemedi. O yüzden şimdi toparlanıp gidiyoruz artık. Bu hafta çok güzel bir video paylaşırız ümidiyle gelmiştik uzun zamandan sonra. Ama maalesef ki olmadı. Biz hala daha bıraktığımız yerdeyiz. Bundan bir önceki videomuzda ev felaketiyle alakalı bir videoydu. Maalesef ki bir arpa boyu yol kat edemedik. Gel. <laughs> Veda ediyorum.
Ha, ben yoruldum.
<laughs> Artık <laughs> Yani muhtemelen gel görünmüyorsun bak, boyun kapalı.
Ha. Ben şeyim birazcık üstüm başım düzelt.
Olsun. Yani muhtemelen bir sonraki gelişimizde de artık yeniden bitmeyen tadilat videolarıyla falan bir dönüşümüz olur gibi.
Aslında yaşadığımız şeylerden dolayı kesin çözüm yapacağız gibime geliyor benim hepimizin.
Biz bu eve yaparken kendimizi tecrübeli zannediyorduk diğer evimizle yaşadığımız sıkıntılardan sonra ama aslında gerçekten tecrübe konusunda maalesef ki çok da iyi değilmişiz. Bilgilerimiz çok yeterli kalmadı. Ama öğreniyoruz en azından. Yani dertsiz çözüm vermesin Allah. Öyle derlermiş değil mi?
Dertsiz çözüm mü?
Dertsiz, çözümsüz dert. <laughs> Aynen tamam.
Dertsiz çözüm.
Gel.
Zaten Allah.
Yani yapacak bir şey yok. Allah çözümsüz dert vermesin. Bir şekilde yine tamir edeceğiz.
Evet.
Biz zaten alıştık inşaatlara, tadilatlara. Normal yaşayamıyoruz.
Tabii her yıl düzenli olarak tadilat yapmadan yeni bir yaza başlayamıyoruz.
Tabii canım, daha ahşap evin ve verniği olacak, dışarıya demirler alacağız.
Onlar bakım. Onlar bakım.
Bakımlar yapılacak.
Yeni şeyler yapılacak. Oyun alanı, ondan sonrasında ateş çukuru.
Ayaz bize gülüyor şu an.
Değişik projelerimiz var şu anda ama önce ortamı uygun hale getirmemiz lazım.
Bizi izliyor. <laughs> Ne anneciğim?
Ne dedi?
Ateş çukuru.
Ateş çukuru.
<laughs> Ayaz bizle dalga geçiyor. <laughs> Yani gönül isterdi ki burada geçirdiğimiz çok güzel zamanları sizlerle paylaşalım ama maalesef kısmet, bizim de kısmetimiz buymuş. Moral bozmak yok.
Olsun, yeni içerikler çıkıyor en azından.
Yola devam. Yavaş yavaş. Aynen yavaş yavaş.
Buradan bu tarafa o şekilde bakarız.
Vallahi bilerek yapmıyoruz. Artık bunlar bilerek yapıyor falan bile diyebilirsiniz.
<laughs> Yok.
Perde askılıklarımızı almıştık yanımıza. Perdelerimizi almıştık. Tuvalet için yeni ayna getirmiştik. Yani her yeri çiçek gibi yapacaktık. Sizlerle paylaşacaktık ama kısmet değilmiş. Mutlaka toparlayacağız. Yine önümüzde tekrar söylüyorum uzun bir süreç tadilat var gibi görünüyor.
Yani Nisan ayı muhtemelen tadilatla geçecek.
Aynen dayım gelecek yine. <laughs> Dayımla bol bol videolar yine burada yüklenir.
Ne diyorduk biz dayıma?
Yani buradan dayıcım bizi izliyorsan eğer seni çok öpüyoruz. Ve seni buraya bekliyoruz.
<laughs> Sevgiler.
Neyse ki Dikili'ye taşınıyorlar onlar da, artık bu yaz full bizim evimizde olur diye düşünüyorum.
Hobi.
Aynen hobi olarak bizim evimizi toparlar.
Evet.
O zaman kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere tekrardan.